Arkadaşlar yeni bir videodan, vlogdan herkese merhaba. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Ütümü yapacağım demiştim bir önceki videomda, ütüm vardı. Ütümle başlayacağım. Bunları bitirip bir an önce aradan çıkartmak istiyorum. Çünkü biriktikçe birikiyor, biriktikçe birikiyor ve yapması çok çok daha zor oluyor. Ütümün suyunu koydum. Ütümün suyunu burada kurutma makinesinin suyunu koyuyorum. Çünkü kireçsiz olduğu için ütüye de zarar vermiyor. Kirecini almış oluyor. Bizim çocuklar şu an seslerini duyuyorsunuz, kuduruyorlar diyebilirim. Neyse oynasınlar. Bir oynuyorlar, bir kavga ediyorlar. Bir bakıyorum saç baş tokat, ikisi böyle gözyaşları burun akmış geliyorlar. Bir bakıyorum çok çok iyi oynuyorlar. Neyse ki kardeşler işte yaşlarının yakın olmasının da bunlar avantajları. Hani kız erkek de olsa çok fark etmiyor. Belki büyüyünce fark eder ama şu an biri 8, biri 5 yaşında fark etmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bazen yerken birbirlerini duymuyorum. Bazen de çok umursamıyorum.
Evet arkadaşlar, ütümü bitirdim. Şöyle şalımı ütüledim. Eşimin 3 pantolonu ve gömleği. Pantolonu ütülemek gerçekten çok yorucu yani. 10 gömlek ütülerdim ama 3 pantolon. 3 pantolona bedel, öyle söyleyeyim. Şimdi ütümü bitirdim. Diğer işlerime geçeceğim. Şöyle ütü masam da burada. Evet, şimdi limonatam tam çözülmeden bunu da yapmam gerekiyor. Hemen hızlıca bunu da yapayım arkadaşlar. Şöyle kestim. Ne tam buzlu ne de buzsuz. Şöyle tam yerleştireyim bunu. Şuradan bir bardak alayım. Bir su bardağı şeker koyacağım. Hatta bir su bardağından biraz daha fazla koyuyorum. Sonradan onu da eklerim zaten. Ne çok tatlı olsun ne de ekşi olsun. Çok fazla da şeker koymuyorum ki kaş yapayım derken göz çıkarmayayım. Şöyle. Bu arada bunun yanına da fırında tavuk yaparım diye düşündüm. Yanına da biraz az bir şey, bir pilav yaparım. Pirinç pilavı. Fırında tavuğu da patatesli soğanlı fırın poşetinde yapacağım. Öyle seviyorlar. Özellikle eşim onu çok seviyor. Şöyle. Şekerin yarısını da suyuna karıştırırken koyarım. Ben şimdi bunu blenderda çekeyim geleyim. Şimdi arkadaşlar ben bunu çektim.
Ben de burada bir şey yapmayacağım.
Şöyle aparatını çıkartayım. Bunu şuraya alacağım. Bu şekilde
Düzlemem lazım.
çıkmıyor.
Düzlemem lazım bunu.
İçine oturmuş. Bunu bu şekilde şekerle dolandırdım. Ben şimdi yarım su bardağı daha şeker koyacağım. Bunu 3 su bardağı şeker koyan da var. Ama ben tavsiye etmiyorum. Sonuçta fazla şeker de iyi değil. Ben bunu hemen aklımdayken de.
Çok pis kokuyor yiyeceklerim.
Bir bakalım, yakından bakalım ne varmış diye.
İçinde ne var? Çok pis kokuyor bu yiyecek.
Anneciğim, oyununuzu diğer odada oynar mısınız? Hadi fıstıklarım. Şöyle yarım su bardağı daha şeker ekledim arkadaşlar. Ondan sonra teşekkür ederim oğlum. Burada 900 milim su var. Ben buna 2 litre ekleyeceğim. Bir bakacağım şekerine, tadına. Böyle bundaki şekeri şeyleri ziyan etmeyeyim.
Şöyle. Hop. Şöyle güzelce. Şöyle arkadaşlar ben bunu da hazırlayayım. Hemen geleyim. Şimdi arkadaşlar ben bunları ayarladım. Yalnız bunlar 1,5 litrelikmiş. Çünkü burada bu kabımdaki ölçüye göre yaptım ben. 1,5 litrelik olduğu için bir. Evet, şimdi de tavuğuma başlayacağım. Önce şu tavuğu çıkartayım paketten. Şurada hazır kesilmiş baget olduğu için ben bunları hiç kesmeyeceğim ama şu derilerini alabilirim. Eldiveni ise takmamın sebebi salça ve baharatlar elimi çok kaşındırıyor. O yüzden takıyorum. Yoksa başka bir şey yok. Çünkü çok böyle şeylere takılan biri değilim ama mecburen bunu takıyorum. Çünkü turşuyu falan da öyle kavanozdan asla çıkartamam elimle. Evet, bunların şöyle derilerini çıkartayım. Evet, şöyle. Bu da maşallah.
Çıkmıyor mu?
Yok yok, çıktı çıktı. Şöyle güzelce evet bunları kesmişler. Şöyle bu sırada patateslerimi keseyim. Böyle mi yapayım? Daha küçülteyim mi bunları? Şöyle.
Biraz daha küçült bence.
Aynen.
Pişmesi kolay olsun.
Aynen öyle. Şöyle bunları ikiye keseyim. Şöyle kesiyorum bunları. Şöyle. 3 patates kullandım. İkisi büyük. Birisi küçük. Bu sizin damak zevkinize göre değişir. Patates sevip sevmediğinize. Biz çok patates seviyoruz. Benim çok tavukla aram yok. Patateslerin genelde çoğunu ben yiyorum. Şöyle 1,5 soğan kullanacağım. Bol soğanlı seviyoruz. Soğan da zaten çok yakışıyor buna. Şöyle rastgele koyuyorum. Bir de buna sarımsak koyacağız. Onlar da sarımsaklarımız biraz küçük küçük. Eşim onlarla o kadar uğraştı ki şu an. Uğraşmaya da devam ediyor. Minik minik olunca zor oluyor. Ben sarımsakları beklemeyeyim. Gelince koyarım. Şöyle göz kararı ketçap ekleyeceğim. Ama ketçabı çok koymayacağım. Çünkü ketçap cıvıtıyor ve sulandırıyor. Ben çok sulansın istemiyorum. Bu kadar yeter.
Şu kavanozumun da dışını bir temizlememiz lazım. Elimle değdim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da, hatta bir yemek kaşığından biraz da fazla salça ekliyorum. Şimdi baharatlarımı ekleyeyim. Soğan gözlerimi yaktım. Burada şöyle göstereyim. Pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, kekik, sumak, çok az bir ekşilik versin diye koydum. Hem de değişik bir aroması oluyor ve tuz var. Benim pul biberim ve karabiberim acı olduğu için bunları az koydum. Ama kekiğimi bol kullandım. Çünkü seviyorum. Sarımsaklar ne durumda?
Geliyor, gerçekten çok ufak ya.
Evet, onlar gerçekten küçükmüş o sarımsaklar. Gözlerim fena yandı. Evet, şimdi sarımsaklar geldi. Bunları şöyle ikiye bölüp bölüp atacağım ki ikiye ya da üçe büyüklüklerine göre.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Senin ağzına ne oldu? Hep çikolata mı ağzı?
O Nesquik içti de Nesquik istedi benden.
Gel bakalım.
Ama bana da bir şey getir içecek.
Sen ne istiyorsun oğlum? Limonata var birazdan. Şunu ocağa koyayım.
Merhaba benim de.
Patatesle fırında yemek gibi oluyor. Ama biz daha çok böyle mangal tadında, çıtırını sevdiğimiz için bunu hemen yapıp fırına atıyoruz. Zaten eşit oranda böyle yediriyorum. Bu lezzete bayılacaksınız, öyle söyleyeyim. Daha önceki videolarımda da var, yani ilk çektiğim videolarımda. Bu hani görmeyenler için dedim bunun tarifini tekrar vereyim. Şimdi bu tarafa aldım çünkü o taraf çok yüksek oluyordu arkadaşlar. Şöyle önce tavuğumun bir tanesini bir köşeye koyacağım. Sonra diğerini açarak koymanız çok önemli. Hem eşit pişiyor hem de çıtır çıtır oluyor. Soğanları, patatesleri de eşit atarsanız benim yaptığım miktar bir tane fırın poşetine sığmıyor, öyle söyleyeyim. Hem de çok doldurmak istemiyorum. Şu şekilde atıyorum. Burada kaç tane var? 1, 2, 3 tane var.
Eşit ya.
Bir tanesini de buraya koyarsam diğerine 2 olacak. Ona da patatesleri fazla koyarım. Şöyle ayarlayayım bunu. Buradan güzel bir şekilde. Oldu mu? Tamam, sen bunu bağla. Bu tarafa geç. Ben kürdanla deleyim bu tarafa. Ah, <laughs> kürdan kırıldı. Tamam, bunu deldim. Onu da yap, onu da deleyim. Fırına koyalım. Şunun ucuyla yapayım. Sen ayarla fırını.
Bunun hava alması için yapın arkadaşlar. Bu önemli çünkü. Yoksa kabarmıyor. Balon gibi şişer, patlar, öyle söyleyeyim.
Ben getiririm.
Şimdi ben bunu fırına koyacağım. Fırına koydum yine. Bunlar kabaracak, pişecek. Ben size piştikten sonraki halini de gösteririm. Evet arkadaşlar, benim fırın tavuğum oldu. Şöyle balon gibi de şiş hala duruyorlar. Şöyle bunu çıkartayım, ağızlarını keseyim ama geri eldiveni giyeceğim çünkü çok sıcak. Şöyle hatta açayım, buharı bir çıksın. Hala böyle çıtır çıtır sesi geliyor çünkü. Hop. Bunları şöyle koyayım. Evet, bazlamalarımı da koydum, ısıtıyorum. Bunun arasına çocuklara vereceğim. Pilavımı da bu sırada yaptım. Onu da kaldırdım. Şöyle önce poşete yapışanları şu şekilde düşürüyorum arkadaşlar. Buram buram kekik kokuyor. Ben bir çatal alayım şuradan. Hop. Şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Harika. Şu kızarıklığa bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi bunu da şöyle düşürüyorum. Düştü zaten. Sallayınca. Hemen bunu da şöyle bir saniye indireyim. Evet. Bunu da şöyle koydum. Görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Bu tarifi kesinlikle yapmanızı öneririm. Çok güzeldir. Bunlar soğusun. Biraz burada tabaklara öyle alayım ben. Bu sırada meyve sularımı da, daha doğrusu limonatalarımı da çıkarttım. Bunu hemen şuradan masanın üstüne alayım. Limonatalarım da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunları da görmüştünüz zaten. Bazlamalarımı da ısıtıyorum. Bakayım.
Söylesene.
Evet. Bunu böyle bir çevireyim. Biraz da bunu. Bunlar da çıtır çıtır olmuş. Şimdi arkadaşlar biz yemeğe geçelim. Sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar herkese ertesi günden merhaba. Şöyle kendime bir kek çayı yaptım. Boğazlarım tam anlamıyla geçmedi. Yarın da işbaşı yapacağım için biraz kendimi bugün toparlamam lazım. Kızımın şöyle çantasını ayarlayacağım. Çorap, bir takım iç, bir takım dış takım koyuyorum. Şöyle çantasını Getireyim. Böyle dış takımını da buraya koy.
Aa, video mu çekiyorsun anne? Ben duymamıştım.
Evet anneciğim. Bir de yarın oyuncak günü. Şöyle 3 tane de ördeğini koydum.
Anne bu ne bu?
O benim kekik çayım anneciğim.
Ha.
Suluğunu da yarın sabah dolduracağım. Şimdiden doldurup sabaha kadar koksun istemiyorum. Sabah çıkarken suluğunu doldurur çıkartırım. Bir de 2 haftada kreşe gitmediği için nevresimlerini değiştirmemiştim. Şöyle geceliği, sıcak oğlum, geceliği ve bir takım nevresim takımı var.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Elif sabah çok erken saatlerde gittiği için kreşe 7'de kalkıyor. Öğlen mecburen uyuyor çünkü dayanamıyor.
Aşka.
Akşam da ben onu 5'te falan alıyorum. Bu yüzden böyle bir hazırlığımız oldu. Minnoşum da burada. Onu da banyo yaptırdım. Saçlarını örmüştüm akşam. Akşam banyo yaptırıp yatırmıştım. <laughs> Saçları yanlardan çıkmış. Böyle rahat yatsın diye örmüştüm kuzumun. Şimdi biraz da onun saçını toplayayım. Yavaş anneciğim. Çantan kalsın ki eksikleri olmasın çantanın.
Merhaba.
<laughs> Merhaba fıstığım. Bu videom da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olur, bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.